Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum. Gün doğmadan deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş yapmanın saadeti. Gideceksin hasta kırıkların çalkantısında. Balıklar, balıklar yoluna çıkacak karşıcı, sevineceksin. Dağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların kayalıklardaki mezar taşlarından birden bir kıyamettir kopacak. Deniz kızları mı dersin, allar mı dersin, bayramlar seyranlar mı? Gelin alayları, teller duvaklar, akasyalar mı? Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin mi var? Aldırma. Görmüyor musun her yanda hürriyet? Yelken ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka.
Sahilde insanlar kol kola, sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. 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 Aşık oldum. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola, sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda Aşık oldum, aşık oldum. Gün doğmadan deniz, deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş yapmanın saadeti. Hasta kırıkların çalkantısında. Balıklar, balıklar yoluna çıkacak karşıcı, sevineceksin. Dağları silkeledikçe deniz gelecek eline pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların kayalıklardaki mezar taşlarından birden bir kıyamettir kopacak. Deniz kızları mı dersin, allar mı dersin, bayramlar seyranlar mı? Gelin alayları, teller duvaklar, akasyalar mı? Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin mi var? Aldırma. Görmüyor musun her yanda hürriyet? Yelken ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum.
Oldum. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bambaşka. Sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmamak elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum. Gün doğmadan deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş yapmanın saadeti. Gideceksin hasta kırıkların çalkantısında. Balıklar, balıklar yoluna çıkacak karşıcı, sevineceksin. Dağları silkeledikçe deniz gelecek yine pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların kayalıklardaki mezar taşlarından birden bir kıyamettir kopacak. Deniz kızları mı dersin, allar mı dersin, bayramlar seyranlar mı? Gelin alayları, teller duvaklar, akasyalar mı? Hey! Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenin mi var? Aldırma. Görmüyor musun her yanda hürriyet? Yelken ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de Temmuz ise bambaşka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak.
Evet değerli konuklarımız, büyük bir alkış. Так, дорогие все рождения сегодня будет большая аплодисменты. Big applause. Doğum günü için büyük bir alkış alıyoruz doğum günü olan arkadaşlar için.
Başkan al başkanı.
Sık.
Hizmetlerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Ve doğum günü olan arkadaşlarımızın doğum günlerini kutluyorum. Beraberinde bizleri buraya getiren, bu tatil organizasyonlarını bizlere sunan saygıdeğer Etimesgut Belediye Başkanım Sayın Enver Demirel'e huzurlarınızda teşekkür ediyor ve şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsın Sayın Belediye Başkanım. İyi ki varsınız. Size çok minnettarız. Bu güzelliğinizin devamı.
Aşkın olmasa döner miyim bir başıma? Aşkın olmasa an durur, zaman gelir. Aşkın olmasa güneş donar, ay söner.